Gülizar. Pişt. Gel gel. Gel.
Görüyor musun? Kadere bak. Ayrılmamızı hiç istemiyor, değil mi? <laughs>
Nereden?
Şşş. Bak, sana ne aldım. Bak, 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 bak. Bu gece odanda vereceğim.
Niye? Oyun mu oynuyoruz?
E sen oyun oynamasını seviyorsun, ben de oyun oynuyorum. Aa, bir ağır ki, vallahi taşımakta zorlanıyorum. Ben bunu bu geceye kadar odamda bir yerlerde saklayayım. Gülizar. Nasıl ağır, nasıl ağır.
Hayırdır? Hadi sorayım da rahatla.
Benimkinden bir şeyler istedim de buraya.
Kız Gülizar, çatlatma adamı da söyle. Kim şu seninki? Nereden buldun? He?
Adana büyük yer canım.
Adana'nın büyük yer olduğunu biliyorsun hanımefendi. Ama çiftlik küçük, sen de bir yere gitmiyorsun.
Niye canım? Hiç mi çıkmıyoruz çarşıya, pazara?
Vallahi bu dar vakitte ne ediyorsan artık. Adam altınları döşüyor.
Sen niye benimle uğraşıyorsun?
Uğraştığımdan değil, ikaz ediyorum. Bu gidiş gidiş değil. Başına iş alacaksın sonra.
Hiçbir şey olmaz. Sen beni fazla düşünme.
Reşit.
Ha. Ah, ah, ah.
Ne oldu? Neyin var gene?
Midem ağrıyor az.
Acaba yediğim bir şey mi dokundu ki?
Bilmiyorum. En iyisi uyumak. Uyuyunca geçer. Hadi Allah rahatlık versin.
Dur ben bir şey kaynatıp getireyim.
Yok istemez, istemez, istemez. Hem canım çekmiyor hem de şimdi ağzımın tadı kaçar. Ben biraz uyuyayım geçer. Hadi Allah rahatlık versin.
Hiç uyuyarak geçer mi? Dur azıcık ovalayayım ben. Ne oldu? Neye istemiyorsun?
İstemiyorum değil Hacer'cim. İstemiyorum değil. Ama sen böyle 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 yapınca içim çok fena oluyor. Takatım da yok ondan. Ya ben uyuyayım geçer. Hadi Allah rahatlık versin.
Hayırdır? Neye bakıyorsun saate? Ne işin var?
Yok bir işim yok. Şimdi saat sabah 7'de bütün ırgatlar burada olur. Ya şimdi ben bu ağrıyla, bu sızıyla ah kaçta uyuyacağım, kaçta uyanacağım değil mi? Yok yok. En iyisi ben hiç uyumayayım. Ha? Ben bir banyo yapayım. Hem böyle damarlarım mamarlarım gevşer. İyi olur. Değil mi? Hadi sen yat uyu. Hadi uyu sen. Ben bir banyo yapayım. Ah!
Allah Allah, havluyu da almadı.
Aman Adanalı, canım Adanalı. Ben sana yandım, güzel delikanlı. Hey Gülizar, hele hele Gülizar. Aman Adanalı, canım Adanalı. Allah, güzelim. Kurban olurum güzelim ben. Gel, gel, gel. Güzelim benim. Hey.
Reşit'im,
Ha.
havlunu almayı unutmuşsun.
Ha. Ha. Sağ olasın. Hadi git hemencecik yat sen. Sabah erken kalkacaksın, uykusuz kalma. Hadi hadi.
Tamam.
Oh. Mis gibi olduk vallahi. Oh. Ah. Oh. Hacer. Hacer.
Hacer!
Reşit'im, ağam.
Nereden buldun kız onları?
Dolaptan. Yoksa Temmuz'da 25. seneyi devriyemiz diye mi aldım bunları?
He, seneyi devriyemiz diye aldım. 25. Aslında ben bilezikleri de tamamlayıp öyle verecektim sana ama sen bulmuşsun işte.
Olsun. Bunca sene sonra bunlar da yeter bana. Hem nicedir yanıma sokulmuyor. Artık Reşit'im beni sevmiyor mu? İstemiyor mu diyordum ama seviyormuşsun. Hem de çok seviyormuşsun. Hadi kocacığım hadi gel gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.